Evet, artık sarma işlemimize başladık. Ben bir tatlı kaşığı yardımıyla içini dolduruyorum. Bu şekilde doldurdum. Sarmamı da bu şekilde katlıyorum. Çok sarma yaprağım var. O yüzden birkaç tane sarıp sonra videoyu kapatacağım. Bu şekilde ince olacak şekilde sardık. Sarma yapraklarım da zaten gerçekten çok güzel. Tuzlular da. Tuzlu seviyoruz. Şöyle. Aslında ben içlerini daha çok doldurmayı tercih ediyorum ama şu an videoda biraz daha az dolduruyorum. Şekilleri daha güzel oluyor. Şöyle. Hepsinin aynı boyda olmasına özen gösterirseniz kimisi ee, tencereye böyle bu şekilde sarıyoruz. Sarmaların boyutları hepsi aynı olmaya çalışsın ki kimisi böyle tencereye dik diziyor. Yani öyle de güzel oluyor. Her yere eşit dağılmış oluyor suyu vesairesi, pişme oranı her yere eşit oluyor. Ben bu şekilde sarmalarımı sarmaya devam ediyorum. Artık sonucu sizlerle paylaşırım. Hoşça kalın. İnşallah beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, sonunda sarmalarımızı sarma işlemi bitti. Hepsi aynı boyutta olmadı. Üsttekiler özellikle. Çok fazla yoruldum, bu saate kadar sardım hepsini. Bayağı bir yaprak vardı ekstradan, hatta e, çok az bir yarım su, e, yarım çay bardağı kadar da pirinç eklemek zorunda kaldım. Onu da artık ayrı bir ekstradan bir kaba koydum. Bunların çünkü içleri pişti gibi pişmedi gibi. Burada böyle bir tenceremiz var. Bunların hepsi buzluğa gidecek. Herhangi bir misafirimiz geldiği zaman ansızın ya da Ramazan'a kadar bile durabilir bunlar. Çünkü çok fazla tüketmiyoruz. Tüketmemeye çalışıyoruz. Bunlar buzluğunuzda da bu şekilde kalabilir. Çıkartıp biraz buzları yani eridikten sonra pişirme işlemine geçebilirsiniz. Ben bu tencereyi sizin için pişireceğim. Üzerine, üzerine geçecek kadar kaynar su ekleyip yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika piştikten sonra servis edebiliriz. Tabii ki de biraz dinlenmesi gerekiyor yine. Evet arkadaşlar, şimdi poşetleme işlemimiz de bitti. Bu şekilde iki tane büyük boy poşet çıktı. Yani tahminen içinde iki tane tencereden fazla vardır. Şu boy iki tencereden fazla sarmamız vardır. Şimdi suyunu verelim. Kaynattık suyumuzu. Üzerini geçene kadar. Hatta bir tık fazla. Altını da orta bırakalım. Hatta birazcık daha kısık, için için pişsin. Üzerine de bir tane tabak kapatıyoruz. İnşallah kapanır. Bu kapanmadı. Bir saniye. Evet, bu tabağımızı kapatalım. Diğeri çünkü biraz büyük geldi. Bu şekilde biraz bastırırsınız. Üzerine de normal olarak kapağımızı kapatalım. Dediğim gibi kısık ateşte kendi kendine bu pişecek. Bunları da buzluğa kaldırmanın vakti geldi.